Eh, şimdi bittin. Kaybettin. Natani kazandı.
Ah hey, buna ben izin verdim. Bir daha hadi.
Acı çektiğini biliyorum. Biliyorum, çok yakındınız. Konuşmak istersen buradayım.
Dualarımız yıldız oyuncu Nathani Jackson'ın ailesiyle birlikte. on sekiz yaşında hayata veda etti.
Nathan'ın kaybıyla bizi ezip geçeceklerini sanıyorum.
Chaska Lisesi en ciddi rakip görülüyor.
Chaska kim? Sence onsuz kazanabilir miyiz?
Sezondan vazgeçecek değilim. Benimle misiniz?
Seninleyim koç.
O çocuklar sahada tanrı olabilirler. Ama hala çocuklar. Geleneklerimize güvenme zamanı geldi. Savaşçıların soyundan geliyorsunuz. Eski yöntemlere döneceğiz.
Setleri Navajo'ca söylesek ne olur?
En iyi yaptığımız şeyi yapacağız. Rezervasyon oyunu.
Hala tudo, hala tudo.
Bu şampiyonluğu kazanalım. Sizin için, benim için. En önemlisi de rezervasyon için.
Yapalım.